New Content and Features. Bir kere aa, added a world map for Ginger Island. Ginger Island için bir dünya haritası gelmiş. Bu Ginger Island, ha, bu ada. Ha, bu adaya harita gelmiş. Tamam. Okey. Yeni festival ve eventler demişlerdi. Bir tane çöl fes- festivali gelmiş. üç gün sürüyormuş. Ee, tabii önce otobüs tamir etmek gerekiyormuş. İki tane de mini festival gelmiş. Balık tutma festivali. Trout Derby ve Squid Fest diye. Yeni bir environmental gelmiş yazın. A, a new environmental event in summer. Bunu yalnız tırnak içinde sadece event yazmış. Yani yaz ayında yeni bir event gelmiş ama ne bilmiyorum. Belki denize girmek gibi bir şey midir mi acaba? Ee, Mastery System diye bir şey eklenmiş. Bu ne bilmiyorum. Ama yeni bir area'ya, ki bu arada bu area'da bayağı güç veriyormuş. Özellikler veriyormuş ve itemler veriyormuş. Oraya bir access verilmiş. Yeni farm tipi eklenmiş. Meadowland Farm diye. İşte o zemini böyle mavi e, şeyden ne çimden oluşuyor falan. Burada başlayabiliyor musun? Co-op ve iki tane de tavuk veriyormuş. Yeni diyaloglar eklenmiş. Bunlar da şunu barındırıyormuş. Yeni custom gift reaction diyor. Verdiğimiz hediyeye verdikleri reaksiyon yeni galiba var. Daha dinamik diyaloglar. Olaylara göre daha cevap veriyorlar galiba. Belki bir tık yapay zekayı güçlendirmiş olabilir N P C'lere ha. Custom Flower Dance Acceptance Dialogue. Bu çiçek dansında ki diyalog değişmiş galiba kabul edince karşındaki. Buralar karışık. Burayı çok okumayacağım. Birden fazla hayvan alabiliyormuşsun da. Birden fazla hayvandan kastı hani atıyorum bir köpek, bir başka köpek, kedi falan gibi mi mesela? N P C'lerin yani köydeki kişilerin yeni kış kıyafetleri olacakmış. Bayağı bir şey eklenmiş hakikaten ama bunların hepsi böyle über süper bence önemli şeyler değil. İnanılmaz değerli şeyler değil. Ama yani tabii oynarken sıfırdan her türlü iş yapar. Bir kere şunlar bile tatlı. yirmi beş tane yeni şapka, iki yüz seksen tane yeni mobilya, yeni unique bir e, mobilya kataloğu.
kırk bir tane zemin stili, yirmi dört tane yeni wallpaper, yani duvar boyası gibi muhtemelen. Ee, altın hayvan cracker. Bilmiyorum. Mannequins diye bir şey var ki giyilebiliyormuş. Mannequins nedir tam emin değilim. Grup değil miydi bunlar, İtalyan grup? Ha, manken. Ha, bu mankeni giydirebiliyorsun. Manken koyup mankeni giydirebiliyormuşsun. Tamam. Ee, on dört kalbe ulaştıktan sonra eşinin portresi gibi bir şey bu galiba. Gizli itemler varmış. Goby fish eklenmiş. Güzel ha, canım çekti. Vallahi canım çekti. Multiplayer change'leri var. Görüntü change'leri var. Mesela yeni şelaleler falan eklenmiş. Dekorasyonlar eklenmiş kış için. Mesela böyle belki de kışın köyde daha fazla böyle bir yılbaşı ağaçları, onlar bunlar şunlar olacak. Güzel, çok fazla yenilik gelmiş aslında ya. Bence bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu modlu oynadığımız zaman bir de üstüne hani bu versiyonu modlu oynadığımız zaman sanki böyle çok yeni, çok farklı bir oyun oynuyormuşuz gibi. Fark çok farklı olmayacak ama güzel olacak ya. Bence çok güzel olacak. Hani böyle sanki ekstra modlamışız gibi olacak ama aslında oyunun kendi güncellemesiyle de minik minik şeyler gelmiş. sekiz kişi beraber oynayabiliyorsun zaten, bunu söylemiştik. Aha bak şimdi ben buraları merak ediyordum. Steam players will now use Steam Multiplayer Authentication, potentially improving connection. Geç. Large multiplayer packet are now compressed. Reducing bandwidth. Şey yapmışlar. Yeni e, ya multiplayer kısmını güçlendirmişler. Data kısmını, internet kısmını vesaire. You know you know need the same build number in geç. Accepting a key chance increase my difficulty only kicks. Geç. Geç. Multiplayer. Ben şeyi bekliyordum burada. O yüzden multiplayer change'lerine baktım. Mesela iki kişinin parası ortak ama bir kişinin parası ayrı. Ya da işte üç kişinin parası ortak ama dört kişinin parası ayrı. Ben o tarz bir şey arıyordum multiplayer'da. Öyle bir şey gelmemiş. Bunlar da dengelemeler. Var oğlu var. Bir sürü var. Düzenlemeler, fixler, kozmetikler, onlar bunlar şunlar. Tamam. Tamam. O zaman dediğim gibi duyurmuş olayım buradan da. Ee, Nisan ayında bir problem olmazsa e, böyle bayram sonrasında Nisan ayında yaparız be. Ha? Modlu ve yeni güncellenen versiyonuyla Stardew Valley.